Selam arkadaşlar. Bugün bir şey denemek istiyorum. Dünyada ve de Türkiye'de yapılmamış bir şeyi de yapacağım ben sizler için. Kırmızı biberli gazoz yapacağım. Onu içeceğim ben bugün arkadaşlar. İnşallah videomu beğenirsiniz. Bu gördüğünüz gazoz oluyor arkadaşlar. Gazozu bardağımızı dolduruyoruz. Kırmızı biberimizi açıyoruz. Böyle karıştırıyoruz arkadaşlar. Ama değişik tat oldu biliyorsunuz. Kırmızı biber koyunca kırmızılaştı gazozumuz. Biraz tadı değişik oldu arkadaşlar. Sakın siz denemeyin. Ben yaptığım için siz denemeyin arkadaşlar. Kırmızı biberli gazoz. Arkadaşlar videomu beğenirseniz like atın, beğenmezseniz dislike atın. Kanalıma abone olabilirsiniz. Bildirimlerin gelmesini istiyorsanız çanı tıklayabilirsiniz.